Bu yiyecekler sağlığınıza gizlice zarar veriyor. Bunları hemen yemeyi bırakmalısınız. Bugünkü videomuzda sağlığınızı sessizce yok eden on yiyeceği ve bunları neden bugün bırakmanız gerektiğini anlatıyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Çünkü bu yiyecekler düşündüğünüzden daha tehlikeli. Hadi başlayalım. bir numara, beyaz ekmek. Beyaz ekmek çoğu evde yaygın bir temel gıdadır. Ancak sağlığınız söz konusu olduğunda en kötü suçlulardan biridir. Rafine undan yapılan beyaz ekmek, işleme sırasında temel besin maddelerinden arındırılır. Aslında sadece bir şeker yükselişi bekliyor. Vücudunuz onu hızla sindirir ve kan şekeri seviyelerinde hızlı bir yükselişe neden olur. Bu, insülin yükselişine yol açar ve kısa süre sonra kendinizi uyuşuk hisseder ve daha fazla yemek istersiniz. Bu kan şekeri iniş çıkışları sadece kısa vadeli bir sorun değildir. Zamanla bu iniş çıkışlar kilo alımına ve insülin direncine katkıda bulunur. Beyaz ekmek ayrıca tam tahıllı ekmeklerin sağladığı liften yoksundur. Bu da sindirim sisteminizin sağlıklı kalmak için ihtiyaç duyduğu desteği alamadığı anlamına gelir. Ama merak etmeyin, tüm umutlar tükenmedi. Ekmeği tamamen bırakmak zorunda değilsiniz. Tam tahıllı veya filizlenmiş ekmeğe geçmeyi deneyin. Bu seçenekler lifle doludur. Bu da kan şekerini düzenlemeye yardımcı olur ve sizi daha uzun süre tok tutar. Daha fazla çeşit arıyorsanız, sindirim sistemine daha kolay gelen ve kan şekeri yükselişine neden olma olasılığı daha düşük olan ekşi mayalı veya çavdar ekmeğini düşünebilirsiniz. iki numara, esmer pirinç. Esmer pirinç daha az işlenmiş olduğu için beyaz pirince göre daha sağlıklı bir alternatif olarak görülür. Ancak bu dezavantajları olmadığı anlamına gelmez. Esmer pirinç, beyaz pirince göre daha fazla lif ve besin içerse de hala yüksek glisemik indekse sahiptir. Yani kan şekeri seviyelerini hızla yükseltebilir. Kilo vermeye veya diyabeti yönetmeye çalışan kişiler için bu gerçek bir sorun olabilir. Esmer pirinçle ilgili bir diğer sorun ise, beyaz pirince göre daha yüksek düzeyde arsenik biriktirme eğilimidir. Arsenik, kirlenmiş toprak veya su nedeniyle bazı pirinç türlerinde bulunabilen toksik bir maddedir. Uzun süreli arsenik maruziyeti, kanser, kalp hastalığı ve diğer ciddi sağlık sorunları riskinizi artırabilir. Ara sıra esmer pirinç tüketmek zararlı olmasa da, düzenli olarak tüketmek riskinizi artırabilir. Arsenik seviyelerini azaltmak için pişirmeden önce pirincinizi iyice yıkayın.
Ayrıca arsenik içeriğini azaltmaya yardımcı olmak için normalden daha fazla suyla pişirebilir ve ardından fazla suyu süzebilirsiniz. Ancak glisemik indeksi daha düşük ve arsenikle ilişkili risklerden arınmış bir pirinç alternatifi arıyorsanız kinoa, arpa veya hatta karnabahar pirincini düşünebilirsiniz. Bu seçenekler lif ve besinlerle doludur ve kan şekerinize çok daha naziktir. üç numara İşlenmiş etler. İşlenmiş etler gezegendeki en sağlıksız yiyecekler arasındadır. Bunlar arasında pastırma, sosis, sosisli ve şarküteri etleri bulunur. Raf ömrünü uzatmak ve rengi güzelleştirmek için kullanılan nitratlar ve nitritler gibi koruyucularla doludurlar. Ancak bu kimyasalların özellikle kolorektal kanser olmak üzere çeşitli kanser türlerinin riskini artırdığına dair bağlantılar bulunmaktadır. Aslında Dünya Sağlık Örgütü işlenmiş etleri birinci grup kanserojen olarak sınıflandırmıştır. Yani kansere neden olabileceğini kanıtlamak için yeterli kanıt vardır. Kanser riskinin yanı sıra işlenmiş etler sağlıksız yağlar, sodyum ve yapay içeriklerle de doludur. Yüksek düzeyde doymuş yağ içerirler, bu da kalp hastalığına katkıda bulunabilir ve aşırı tuz kan basıncını yükseltebilir. Düzenli olarak tüketildiğinde işlenmiş etler hipertansiyon, kalp hastalığı ve felç gibi kronik durumlara yol açabilir. Protein dolu bir yemek arıyorsanız, fasulye, mercimek veya tofu gibi bitki bazlı alternatifleri düşünebilirsiniz. Bu yiyecekler zararlı katkı maddeleri olmadan lif ve temel besinler açısından zengindir. Eti tamamen bırakmaya hazır değilseniz, otla beslenmiş sığır eti, tavuk veya hindi gibi yağsız etleri tercih edin ve işlenmiş seçeneklerin alımını sınırladığınızdan emin olun. dört numara Şekerli kahvaltılık gevrekler. Şekerli kahvaltılık gevrekler hızlı ve pratik bir kahvaltı seçeneği olabilir. Ancak faydadan çok zarar verirler. Çoğu şekerli kahvaltılık gevrek, rafine şekerler, yapay renkler ve çok az besin değeri olan kimyasallarla doludur. Bu gevrekler kan şekeri seviyelerinde hızlı bir artışa neden olur. Ardından kaçınılmaz bir düşüş gelir ve bu da sizi uyuşuk hissettirir ve daha fazla şeker istemenize neden olur. Sürekli şeker yükselişi ve düşüşü döngüsü, kilo alımına, insülin direncine ve sonunda tip iki diyabete yol açabilir.
Dahası şekerli kahvaltılık gevrekler genellikle sentetik vitaminler ve minerallerle zenginleştirilir. Bunlar tam gıdalarda bulunanlarla aynı sağlık faydalarını sağlamaz. Bunlar aslında boş kalorilerdir. Bir şeker yükselişinden sonra bir enerji düşüşünden başka bir şey sağlamazlar. Daha iyi bir kahvaltı seçeneği arıyorsanız, yulaf ezmesi, tam tahıllı gevrekler veya taze meyve ve sebzelerle yapılmış smoothie'leri deneyin. Bu alternatifler sizi daha uzun süre tok tutan ve kan şekerinizi düzenlemeye yardımcı olan lif, vitamin ve mineraller sağlar. Üzerine biraz fındık veya tohum ekleyerek doyurucu ve besleyici bir öğün elde edebilirsiniz. beş numara Yeşil patatesler. Patates popüler bir yiyecektir. Ancak yeşile döndüklerinde tehlikeli hale gelirler. Yeşil renk klorofilden gelir. Bu zararsızdır. Ancak patatesin ışığa maruz kaldığının ve toksik bir madde olan solanin ürettiğinin de bir işaretidir. Solanin, yüksek miktarlarda tüketildiğinde mide bulantısı, baş ağrısı ve hatta sinir sisteminizi etkileyebilir. Yeşil kısımları soysanız bile solanin patatesin etinde hala bulunabilir. Az miktarda yeşil patates tüketmekten hemen bir zarar görmeseniz de, düzenli olarak tüketmek sağlığınız üzerinde uzun vadeli etkilere sahip olabilir. Solaninle ilişkili risklerden kaçınmanın en iyi yolu, patatesleri serin ve karanlık bir yerde saklamak ve yeşil lekeleri olan veya filizlenmeye başlamış olanları yememektir. Yanlışlıkla yeşil bir patates satın alırsanız, sağlığınızı riske atmaktansa onu atmak daha güvenlidir. Toksin endişesi olmadan patatesin tadını çıkarmak için taze yeşil olmayan patatesleri seçtiğinizden ve onları fırınlama, kızartma veya haşlama gibi daha sağlıklı yöntemlerle hazırladığınızdan emin olun. Sağlıksız trans yağlar oluşturabilecek kızartmaktan kaçının. altı numara Fast food. Fast food pratik olabilir ancak sağlığınız için yüksek bir maliyeti vardır. Fast food yemekleri genellikle sağlıksız yağlar, rafine karbonhidratlar, sodyum ve ilave şekerler açısından yüksektir. Bunların hepsi vücudunuzda tahribata yol açabilir. Düzenli olarak tüketildiğinde fast food kilo alımına, yüksek kolesterole, yüksek tansiyona ve insülin direncine katkıda bulunur. Fast food'un en büyük sorunlarından biri besin değerinin olmamasıdır. Çoğu fast food işlenmiş, kızartılmış ve minimum taze içerik içerir. Bu da size boş kaloriler ve çok az gerçek beslenme sağlayan bir yemek bırakır. Bu sizi tatminsiz bırakır, zamanla aşırı yemeye ve kötü sağlığa yol açar.
Fast food'a güvenmek yerine evde yemek hazırlamayı veya daha sağlıklı, daha hızlı alternatifler aramayı düşünün. Yağsız proteinli salatalar, tam tahıllı dürümler veya ev yapımı sandviçler deneyin. Kalorileriniz için daha fazla besin alacak ve fast food'un zararlı etkilerinden kaçınacaksınız. yedi numara. Yapay tatlandırıcılar. Aspartam, sukraloz ve sakarin gibi yapay tatlandırıcılar diyet ürünlerinde yaygın olarak şeker yerine kullanılır. Daha sağlıklı bir seçenek gibi görünseler de bu tatlandırıcıların kendi sorunları vardır. Bağırsak bakterilerinizin dengesini bozabilir, sindirim sorunlarına yol açabilir ve bazı araştırmalar şekerli yiyeceklere olan isteği bile artırabileceğini düşündürmektedir. İsteklerin ötesinde, yapay tatlandırıcıların vücudunuzun şekeri işleme doğal yeteneğini engelleyebileceğine dair kanıtlar da vardır. Bu, kilo alımına, metabolik sendroma ve tip iki diyabete önemli bir katkıda bulunan insülin direncine yol açabilir. Yapay tatlandırıcılar kalori içermese de zamanla sağlığınız üzerinde zararlı etkileri olabilir. Yapay tatlandırıcılara güvenmek yerine stevia, bal veya akçaağaç şurubu gibi doğal alternatifleri ölçülü bir şekilde kullanmayı düşünün. Bu seçenekler, bağırsaklarınız ve metabolizmanız üzerindeki olumsuz etkileri olmadan tatlılık sağlar. sekiz numara Kızarmış yiyecekler. Kızarmış yiyecekler cazip olabilir. Ancak sağlığınız için yapabileceğiniz en kötü seçimlerden biridir. Yiyecekler kızartıldığında sağlıksız yağları emer ve onu kalori yoğun, yağ dolu bir yemeğe dönüştürür. Bu yağlar kötü kolesterol seviyenizi yükseltir ve kalp hastalığı riskinizi artırır. Ek olarak derin kızartma, iltihaplanma ve kanserle ilişkilendirilen zararlı bileşikler oluşturabilir. Kızarmış yiyeceklerle ilgili bir diğer sorun ise genellikle rafine un ve şekerle kaplanmalarıdır. Bu da karışıma daha da sağlıksız içerikler ekler. Zamanla düzenli olarak kızarmış yiyecek tüketimi, obezite, yüksek tansiyon ve diyabete katkıda bulunabilir. Kızarmış yiyecekleri seviyorsanız fırınlama, ızgara veya buharda pişirme gibi daha sağlıklı alternatifler bulmak önemlidir. Kızartılmıştan fırınlanmış veya ızgara yiyeceklere basit bir geçiş yapmak, sağlığınız üzerinde derin bir etki yaratabilir. Sevdiğiniz lezzetlerin tadını çıkarırken, aşırı yağ ve kalorinin zararlı etkilerinden kaçınacaksınız.
dokuz numara margarin. Margarin bir zamanlar tereyağına daha sağlıklı bir alternatif olarak pazarlanıyordu. Ancak bu gerçeğin çok uzağında. Çoğu margarin, trans yağlar içeren kısmen hidrojene yağlardan yapılır. Bu yağlar sağlığınız için zararlıdır. Kötü kolesterolünüzü yükseltir ve iyi kolesterolünüzü düşürür. Bu da kalp hastalığı riskini artırır. Trans yağsız margarin seçseniz bile genellikle sağlıksız omega altı yağ asitleri içerir. Bu da aşırı tüketildiğinde vücutta iltihaplanmaya neden olabilir. Margarin yerine ölçülü miktarda tereyağı gibi daha sağlıklı yağ seçeneklerini tercih edin veya avokado, zeytinyağı veya fındık ezmesi kullanın. Bu doğal yağlara geçmek, kalbinizi ve genel sağlığınızı korumanın basit bir yoludur. Besin açısından yoğundurlar ve uzun vadede vücudunuz için çok daha iyidirler. on. Numara, yüksek şekerli meyve suyu. Birçok kişi meyve suyunu sağlıklı bir seçenek olarak görür ancak aslında şekerle doludur ve tam meyvenin lifinden yoksundur. Meyve suyu ferahlatıcı gibi görünse de kan şekeri seviyelerinde hızlı bir yükselişe, ardından bir enerji düşüşüne neden olur. Bu daha fazla şeker isteğine yol açabilir, kilo alımına ve tip iki diyabet geliştirme riskine katkıda bulunabilir. Ek olarak birçok marketten alınan meyve suyu koruyucular, yapay tatlar ve ilave şekerlerle doludur. yüzde yüz doğal etiketli meyve suları bile genellikle tam meyvede bulunan temel besin maddelerinden arındırılır. Meyvenin faydalarından yararlanmak için lif sağlayan ve şeker emilimini düzenlemeye yardımcı olan tam meyveyi yemek daha iyidir. Meyve suyu içmek yerine tam meyveleri diyetinize dahil etmeyi veya evde kendi taze meyve suyunuzu yapmayı deneyin. Bu şekilde ilave şekerden kaçınacak ve meyvenin sunduğu tüm doğal faydaları elde edeceksiniz. Bu on yiyecek sağlığınıza sessizce zarar veriyor. Ancak sağlığınızın kontrolünü ele almak istiyorsanız, ne yediğiniz konusunda daha akıllı seçimler yapmanın zamanı geldi. Daha fazla günlük sağlıklı ipucu için şimdi abone olun.